Arda boylarına ben kendim gittim.
Hoş geldiniz ya, nasılsınız bakalım?
Ne var yok ya?
Vallahi iyilik ya sizler ya, bekleye bekleye.
Vallahi özledik ya.
Kalbimiz böyle çift çift eder. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ ol, sen nasılsın?
Hoş geldiniz ya.
Ne var yok?
Bir defa daha görecek miydik sizi ya?
Sevgili seyirciler, Hüseyin'i az çok bizim program izleyenler hatırlayacak. Atatürk'ün torunu diyoruz kendisine. Çok benziyor çünkü.
Öyle artık. <laughs> Sağ olasınız. Allah razı olsun.
Şimdi Kocacık Köyü'ne gideceğiz. Bakalım bu sefer köyde neler göreceğiz. Evet sevgili seyirciler, Atatürk'ün ata ocağı Kocacık Köyü'ne geldik. Görüyorsunuz bizi davullarla, bayraklarla karşıladılar köyün gençleri.
Kandiller yanar, Arda boylarında kandiller yanar. Kandiller şahına şahinler konar.
Atatürk'ün baba ocağı Kocacık Köyü'nde böyle pırıl pırıl, ay yüzlü, nur yüzlü çocuklarla beraberiz. Şimdi onlardan